Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Yorumlara hangi heroları istiyorsanız yazın demiştim. Violet yorumunu ilke aldım. Birkaç yorum daha var. Tulen mulen olsun. Onları da oynayacağız. Yorumları dikkate alıyorum arkadaşlar. Artık istediğiniz heroları çekeceğim. Kendi istediğim değil, sizin istediğiniz herolarla oynayacağım. Violet çekiyoruz bugün. Nişancı olan heroyu. Gayet güzel ve sağlam bir hero arkadaşlar. Ama oldukça kırılgan da tabii ki. Zaten biliyorsunuz ADC'lere fokus atıyorlar falan. Videoya like atıp abone ol tuşuna basarsak biz de koridorumuza doğru yürümeye başlarken arkadaşlar videoyu hemencik küçültüp sevinirim. Bir de istediğiniz herolar arkadaşlar yoruma yazın. Hero'yu ya da heroları 2-3 tane de yazabilirsiniz. Hepsini listeye alacağım arkadaşlar. O heroları bir bir çekeceğim, merak etmeyin. Eğer yazdığınız hero'yu çekmezsem 2-3 gün sonra kesinlikle gelecektir o hero. Bu kesinlikle aklınızda olsun arkadaşlar. Parça parça sırayla hepsini sırayla çekeceğim. Lan Allah kahretmesin ya. Ya karşıda Grak var arkadaşlar. Zincir atıp çekiyor tank. Şöyle vuracağım. Gerçekten çok ayar oluyorum ve ne zaman karşıya Grak gelse ve ben ADC'ysem gerçekten çekiliyorum arkadaşlar. <laughs> Ve ölüyorum yani. Al hadi gel. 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 Hadi ne oldu yavrucuğum? Ah o da ışınlana bastı lan. Aynı anda bastık. Tamam neyse yapacak bir şey yok. Krixi geldi. Genge çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Yamulduk. Yamulduk. Bildiğin yamulttular. Şöyle atacağım uzaktan arkadaşlar. Grag'ı gördüğünüz gibi zaten bana fokus atıyor zinciriyle sürekli.
Love is felt, not seen.
Hemen ben de şöyle minyonlara minyonlara vurayım. Şöyle kardeşim kendine iyi bak. Çok güzel oldu.
Suffer for your insolence.
İlk killimizi almış olduk. Hemen şunu da alayım şöyle. Şu orman zımbırtısını. Tamam. Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Canımız fazla yok. Minyon da kaçırmayacağım. Şuralarda duracağım şöyle. Fazla görüş de vermeyeyim. Flash kill gitti zaten. Şöyle şu tarafa bir şey atayım. Evet kardeşim kafana yedin oradaymışsın ama fazla hasar da yemedin. Tanksın sonuçta. Bu zincirini bana denk getirmeye çalışıyor. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Şöyle şöyle minyonlara vuracağım arkadaşlar. Umarım başımıza çok iş açmaz bu Grak ya. Graklar gerçekten sıkıntı yaratıyor bana bayağı bir. Şöyle tamam güzel. Şöyle şöyle vurayım dürteyim arkadaşlar. Ben de rahatsızlık vereyim karşı takıma oyuna. Şimdi bunlar yine buradalar. Bu koridoru bırakmıyorlar. Şöyle tekrardan vurup çıkacağım. Sıkıntı çıkmasın. Zinciri gerçekten sakat. Aman dur. Krixi geliyor. Biliyorsunuz Q'su sakat ediyor adamı.
Like rivers carving
Dur oğlum bir dur. Bana bak atma bir şunu ya. Şunları ye kardeşim. Şöyle şöyle vuralım.
imperceptible.
Hemen geri çıkalım.
Gördüğünüz gibi sürekli fokus ve gank yiyorum arkadaşlar ADC olduğum için. Bu oyunda ADC gerçekten oynamak risk. Vur kardeşim, vur kardeşim, vur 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 vur. Oo, kebap kebap. Vallahi kebap. Gel kardeşim, gel kardeşim. Haydi yallah habibi. Tamam. Burada adam var. Buna da vurun, buna da vurun. Şöyle hasarları vuracağım arkadaşlar. Şöyle üstüne de atlayayım, zaten öldüremez şu an. Güzel. Asistlerimizi de killlerimizi de aldık, toparladık. 2-0-3 gayet güzel bir skorla arkadaşlar. Tekrardan minyonumuzu itiyoruz. Kulenin içindeki can duruyor mu? Duruyor. Onu almaya çalışacağım. Umarım ölüm olmaz bizim için. Hemen şuradaki canı oğlum bana vereydin be. Sen tanksın. Neyse tamam, sıkıntı yok. Hemen itelim kulemizi arkadaşlar. Ondan sonrasına bakacağız. Vur babacım, vur babacım. Çık babacım. Tamam. Şöyle şunu, Allah be. Ya bak ben dedim bu Graklar bana sürekli sıkıntı yaratıyor kardeşim. Grak daha beni 50 kere çeker bak, emin olun. Umarım 10 kere ölmeyiz. Çünkü karşıda Grak varken ben fazla uzun yaşayamıyorum kardeşim. Tüh. Tamam. Neyse sıkıntı yok. 2-1-3 gayet yine iyi skorumuz. Geliyorum tekrardan koridorumuza. Kulemizi kaybetmememiz lazım ama kaybederiz sanırım. Dur bakayım. Geldim kardeşim. Şöyle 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 şuna da vurayım. Dur dur, bana vurmasın fazla. Şöyle yapacağım. Hasar yemiyor ki fazla. Butterfly arkadaşlar. Sıkıntı ormancı. Sağlam bir hero o da gerçekten. Kanalımda iki tane falan videosu var sanırım. Şöyle vuracağım sana kardeşim. Şöyle güzel. Işınlanım da var aslında ama görüş alırsam ışınlanırım ona doğru. Dur bakayım nerede? Gitmiş. Tamam. Base yapmaya iyice geriye gitmiştir o, evet. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle yapalım. Onu aslında bilmiyorum. Flash kill burada olsa keserdik de. Neyse yapacak bir şey yok. Onlar da aşağı tarafta çünkü. Ya kardeşim sen gerçekten ne belaymışsın ya. Ulti ne senin? <laughs> Ulti attığı yere bak. <laughs> Adam bana fokus kardeşim. Zaten öyle olması gerekiyor da. Ciddi manada çok rahatsız ediyor beni bu Graklar ya. Şöyle vuracağım. Aman bak bak, gördün mü nasıl zincirini atıyor. Şu canı ver kardeşim. Şöyle şöyle biz de dürtelim. Kasınca epey bir vuracağım. Sıkıntı yok. Zorlayacaklar anlaşılan. Karşı takımda salak oyuncular yok gibi. Şöyle Krixi'ye de dikkat edeyim. Kule altı yapıyorlar. Şöyle kardeşim. Dur dur. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. İşte diyorum ya, Grak sıkıntı yaratıyor. Takım düştü arkadaşlar. 7'ye 5 oldu maç.
Şöyle yetişebilir miyim diyeceğim de butterfly var. Direkt tek yerim yani bu canla bundan. Grak yine buralarda. Şurada. Bir dürtüş vuruşu yapacağım arkadaşlar şöyle. Şöyle ultimi de atayım. Şöyle vuruş da yapayım. Güzel. Aslında tüm hasarımı denk getirdim ama işte tank olduğu için fazla hasar yemiyor. Şöyle. Ben kasılmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle base atmasını da görün kostümün. Güzel bir kostüm var gerçekten elimde. Tamam, base'imizi attık arkadaşlar. Bu esnada da base efektini göstermiş olduk. Geliyorum. Karşı 2 ADC'ymiş. Yeni fark ettim. Aşağıda da ADC'ler var. Üstte de ADC'ler var. Yani aslında dengeli seçim yapmak lazım ama 2 ADC'de güzel oynuyorsa sıkıntı yaratabilir bize. Bizim takım bir tık kötü oynarsa eğer ki. Çünkü kastıkları zaman Telannas da güzel ADC. Aşağı koridordaki ADC'den bahsediyorum yani. Şöyle onu kesebiliriz aslında bir şekilde ama bizim tank çok zorluyor. Zorlama, zorlama, zorlama. Çık. Yapma, yapma. Tamam. Tamam, güzel. Hasar da yememeye çalışıyorum bu esnada. Evet, tahmin etmiştim zaten. Bu geliyorsa arkasında birisi vardır diye. Öyleymiş. Mid gitti arkadaşlar. Hayırlı mübarek olsun. Hemen şuradan şöyle kendi koridorumuzu bari tutmaya çalışalım. Şu an buraya fokus atıyorlardır muhtemelen. Çünkü mid'i aldılar, artık buraya dönmüşlerdir diye düşünüyorum. Şu anda burada çoğu zaten. Evet. Abo, zincir yiyorduk vallahi. Kardeşim buraya niye yardıma gelmiyorsunuz? Buraya niye gelmiyorsunuz hala? Mid gitmiş, adam mid'i itmeye gidiyor ya. Allah Allah. Dur dur. Of of, ne biçim yedik o Q'yu. Şuraya yardıma gelseler arkadaşlar keseceğiz, tamam mı? Al. Ben mi keseyim illa yani? Ah. İşte olacağı buydu. Zincir daha gelirken kendime <laughs> fark ettim zaten. Ya biraderim şu Grak var ya bak. İkidir Grak yüzünden öldüm. Grak olmasaydı şu an 3-0 3'tüm, hatta belki de Grak nedeniyle dalmadığım çoğu yere dalardım ve daha fazla skor alırdım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Flash oynatıyor. Çok güzel, helal lan sana. Ya kardeşim Grak gerçekten dedim ama ben bak oyun başından dedim. Grak olduğu zaman ölüyorum. <laughs> Bu ne yapıyor lan? <laughs> Neyse geri geliyorum arkadaşlar. Bizim koridorlar gitti yalnız. Alt gitti, mid gitti, üst gitti. Ama üstten ve alttan da birer tane de biz almışız. Sanırım. Yok, alttan alamamışız. Üstten ve tek üstten almışız oğlum. Her yerden kule vermişiz ya.
Vallahi arkadaşlar bir el daha atacak zamanım yok. Umarım yeneriz. Yenilsek de atarım bu videoyu ama. Şöyle destek çıkacağım sana. Kardeşim onu keselim bak. Onu keselim bari. Vur. Vur. Şöyle şöyle yapacağım. Yok kesemeyiz. Geldi bela. Baş belası geldi Grak. Grak belası buradaysa zaten biliyorsunuz olacakları. Şöyle şöyle vuracağım. Kardeşim beni çekme, şu zincirini başkasına at derken attı zaten. Şöyle şöyle uzaktan vurayım arkadaşlar. Hasar yemeden. Kaç kardeşim, kaç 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 kaç. Grak Allah seni var ya. Ya Allah seni kahretmesin kardeşim ya. 3 oldu. 3'tür Grak yüzünden öldüm yine ya. 3 3 bak arkadaşlar. 3 kere öldüm. Üçünde de Grak'ın zinciri tuttu. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Tamam, yapacak bir şey yok bu durumda da kulelerin içine ediyorlar şu anda. Evet arkadaşlar, kulelerimiz nasıl yıkılıyor? Nasıl perperişan ediliyoruz görüyorsunuz. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Ya vallahi billahi var ya, şu Grak olmasa, dediğim gibi karşıya Grak geldiği zaman böyle eğer ki ADC'ysem zaten en baştan diyorum ki öf öf. Adamlar kapımıza dayandılar bile. Dediğim gibi başka el vaktim yok arkadaşlar. O yüzden böyle eziyet çektiğimiz bir eli <laughs> izliyorsunuz şu anda. Umarım her şey gönlümüzce olaylara döner. Evet arkadaşlar, şu anda bak oyunun burasındayken delikanlı gibi yazacaksınız ama asla ilerisinde yazmayın. Biz yeneceksek B'ye basın, karşı yeneceksek K'ye basın yorumlara. Biz yeneceksek BB, iki tane BB yazın. Karşı yenecekse iki tane KK yazın. Sizce kim yenecek? Burada yazın ama delikanlı gibi yorum değiştirmek yok. Karşı yeniyorsak KK harfine, biz yeneceksek tahmini olarak yani BB harfine. Harbiden bu yorum istiyorum bak. İlk defa şöyle bir yorum istedim sizden. Tahminleri merak ediyorum. Dur bakalım. Şimdi benim tahminimce bana sorarsanız çok şu an tarafsız kaldım ama bilmiyorum yani.
Rivers carving cancerous. Change is imperceptible.
Şuraları itelim. <clears throat> Birader çünkü yenilsem de atacağım. Söz veriyorum bu videoyu. O yüzden böyle bir yorum istedim. Hala yorum atma hakkınız var. Ama 2 dakika 1 dakika sonra yorum atmayın arkadaşlar. Hani iyice kapımıza dayanırlarsa ya da biz bir anda onları öldürürsek diye dedim. Neyse şunlara vuralım şöyle. Geliyor Krixi. Kaç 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 kaç. Vallahi yine yamulacaktık. Zorlayıcı bir el geçiyor arkadaşlar. Fark etmişsinizdir.
Vallahi ne yapacağımızı bilemedik şimdi yani. Karşı takım çok baskın olmaya başladı. Oyun başı biraz bir tık iyiydik ama Grak laneti şey yaptı. Bizi derbeder etti. <laughs> Şöyle şu kuleyi tutmaya çalışayım. Kapımıza dayandılar arkadaşlar sanırım. Bilmiyorum. Allah. İyileştirmeye son anda bastım vallahi, yiyorduk gidiyorduk. Vallahi gidici gibi el ama bilmiyorum. Şöyle vurayım. Gelmedi ama. Nasıl olacak? Şöyle vurayım kardeşime. Şöyle de atayım skill'lerimi. Vallahi at çık at çık yapıyorum. Çünkü en ufak bir skill'e yamulur gideriz vallahi. Ölürüz, süre sayarız ve oyun... Arkadaşlar kulemizin <laughs> içine ettiler bu arada. <laughs> Nasıl olacakmış? Şöyle şöyle vurup çıkıyoruz ama. Şöyle kardeşim. Çok güzel asist oldu ama yapacak bir şey yok. Vur birader, vur birader, vur birader. Çok güzel, çok güzel. Kill bizde kaldı. Şöyle vur çık yapalım, vur çık yapalım. Kardeşim görüyorsunuz oyunun ne kadar zorladığını. Şunu iteceğim arkadaşlar. Umarım birisi baskın atmaz bana, gank atmaz. Evet, Flash'ın dediği bazen doğru arkadaşlar. Tank biraz geride oynuyor gibi geldi bana. Biraz daha önde olsa hani benim önümde ben biraz daha az ölebilirdim.
Like rivers carving canyons, change is imperceptible.
Neyse dur bakalım. Chest kim lan? Vallahi birader bilmiyorum ya. Şuradan buff'lar falan alayım bari. ADC'nin arkasına saklanma diyor. Doğru diyor birazcık. Bazen yapıyor gerçekten. Ben ölüyorum işte. 3 oldu yani. O da 3'ü de Grak'tan. Şöyle atayım arkadaşlar. Zaten ayı fazla hasar yemiyor.
Rest in peace.
Dur bakalım. Nasıl bir mevzu ortaya çıkacak bilmiyorum şu anda. Çok tehlikedeyiz. Bayağı tehlikedeyiz. Bizim Airi ne yapıyor orada ya? Ben onu anlamadım ki. Bak hele bak. Dur şuradan şuradan vurmaya çalışalım. Vallahi yine bana zincir attı Grak lan. Yine gidiyorduk aradan ha. Vur kardeşim vur. Vur şu, vur yamult şunlara. Vur. Vur lan. Vur lan. Onu salmayın. Onu salmayın. Onu salma. Onu salma. Işınlarımı da atarım.
Life surge.
Yok birader ona gidemeyiz ya. Dur bakayım. Deneyeyim mi lan? Deneyeceğim lan. Oha 2400 hasar yedim ya. 2400 vurdu lan adam. Sadece o sayıyı gördüm. Yuh. Vurduğu kritiğe bak birader. Dur bakayım. Karşıdan da 3 ölü var Allah'tan ki oyun gitmiyor. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. En son tank ölüyor şaka gibi. Vallahi biraz doğru söylüyorsun kardeşim. Orada niye bizim takım gelmedi? Bir tane ADC'yi yani ben olsam var ya herkes üstüme çullanırdı. Karşı ADC orada cirit atıyor. Bana 2400 kritik vuruyor. Öldürüyor. Bizimkiler de bakıyor.
Dur bakayım. Ben yeni yeni kastım arkadaşlar. Şu anda hasarım iyi. Ama biraz daha, oho, biraz daha dikkat etmem lazım. Şöyle şöyle şuna vuracağım. Gel lan, gel lan, gel. Can çalmaya da bastım ya arkadaşlar. Onu yamulttuk ama asisti kaldı bize ancak kala kala. Hakkımızı alamadık. Dur dur. Grak bana zincir atacak yine. Biliyorum, o yüzden yani çok tehlikeli bir oyun çıkıyor bana arkadaşlar. Herkes bende şu an gözü. Bir de buraya kadar dayandıkları için iyice tehlikeleşti. Şöyle <laughs> ya. Kaç yedin lan, göremedim. Ne biçim vurduk öyle. Şunları şöyle yapalım. İt biraderim, it biraderim. Arkadaşlar buradan sonra KK ya da biz yeneceksek BB yorumunu son kez atacaklar atsın. Tahminleri son kez alalım. Ondan sonra atmayın lütfen buradan sonra arkadaşlar. Bir 10 saniyelik daha atacaksanız atın. Dal kardeşim, dal kardeşim. Dur, dur. Onu yakalamamız lazım. Onu yakalamamız lazım. Ne yaptın? Ne yaptın oğlum? <laughs> Tamam. Grak burada, Grak burada bela, lanet. Dal, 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 dal. Can çalmaya bastım mı? Kes, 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 kes. Of, tamam, güzel, güzel. Grak'ı kestirdim en azından arkadaşlar, Grak'ı. Ama ya abim ölme ya. Allah için ölmeyin. Tamam biz öldük, doğru, haklısınız ama o Grak'a çok uyuz oldum ya, onu keseceğim dedim ya. Ne olursa olsun onu keseceğim dedim. İntikam için kestim de başardım da ama bir halta yaradı mı bilmiyorum. Geri çekilin, geri çekilin. Ben intikam uğruna yaptım o olayı. Çünkü çok ayar oldum. Ölme, ölme, ölme. Oo kral. Çok güzeldi. Vallahi biz öldüğümüz zaman hep güzel olaylar yapıyorsun Flash. Flash güzel oynadı ama yalana gerek yok. Skoru 8-4 arkadaşlar ama olsun. Güzel. Bizim zaten 7-5 yani. Gayet güzel oynadı adam bu zorlu takıma karşı. 7-2 ile Lumia da iyi oynamış. Geri kalan kötü maalesef. 1-4 falan. Eğri. Neyse itim şuraları, kritikler görüyorsunuz arkadaşlar. Baya fazla vuruyoruz şu anda. Dur bakayım. Aslında bana bir raid buff verseler çok iyi olur da. Ben bu saatten sonra ölmeyeceğim. Ölmemem lazım. İyice korumam lazım kendimi arkadaşlar. Öldüğüm anda artık oyun gider. Süre uzadı. Şunu da keselim. Vur vur vur. Yapma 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 yapma. Can çalma basamadım lan. Tamam.
Çok güzel oldu. 7-5'lik skor. 11 asistimiz var. Canım bitti iyice arkadaşlar. Can çalmayla aslında birisine vursam, dur bakayım. Hoppa yallah. Bakayım. Güzel. Şöyle vur babacım, vur babacım. Can çalmayı gördünüz. Double kill. Geliyorum. Triple kill. <laughs> Ho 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 ho. Oyun sonu yamulttum. Oyun sonu yamulttum. Hemen vur kardeşim, vur kardeşim, vur kardeşim. Hayırlı mübarek olsun. Bu saatten sonra da tutulmaz bu oyun. Evet, maçı beğendiniz mi arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim ayrıyeten. Maçı yorumlarsanız. Güzel oldu arkadaşlar. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her gün bir video atmaya çalışıyorum. Atıyorum da genelde. Haftada 7 gün varsa 5 günü kesin video atıyorum, 6 günü. Webcam'le atıyorum genelde ama yine müsait değildim maalesef ki arkadaşlar. Neyse, Allah'a emanetsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.